Norsiyem'den herkese merhabalar. Twitter üzerinden her hafta gerçekleştirdiğimiz hisse senedi teknik analizi anketimizde bu hafta oyların büyük çoğunluğunu Aselsan aldı ve Aselsan'ı gerçekleştireceğiz. Fakat e, Sasa'nın da oyların büyük çoğunluğuna sahip olmasından dolayı Sasa'nın da teknik analizini gerçekleştireceğiz. Şurada da hemen e, Twitter'daki anketi de göster göstermek gerekirse yetmiş yedi oy kullanıldı. Büyük çoğunluğu Aselsan ve Sasa'daydı oyların. E, ilk etapta Aselsan'la da başlamamız gerekirse Aselsan e, on yedi Aralık yaşandığı hafta aslında çok otuz liralara kadar yükseliş yaşadı. Buralardan da çok sert bir geri çekilme yaşadı. Şu anda da fiyatın aslında bir miktar daha sakinlediği ve yatay bir aralıkta konsolide olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıda aslında yirmi bir T L seviyelerinde önemli bir destek bölgesi bulunuyor. Bu seviyeden de çok ciddi bir toparlanma yaşadı. Ancak genel anlamda bakacak olursak burada görmüş olduğumuz gibi bir e, hareketin, en azından bir trend hareketinin yaşandığını gözlemleyebiliyoruz. Şuradan bir çizgi çekmemiz gerekirse de aslında bu trende en azından orta ve uzun vadeli yükseliş trendine tutunduğunu gözlemliyoruz. E, hissenin yirmi bir T L önemli bir destek seviyesiydi aşağı yönde. E, son birkaç gündür de satıcılı görünüm var. yirmi iki günlük üstü hareketli ortalama bölgesinden satışlarla karşılandığını görüyoruz. Burada alçalan bir üçgen hareketi de yaşanıyor ve e, genel olarak bir fiyatın sıkışma hareketinden söz edebiliriz. E, önümüzde aslında hem elli günlük basit hareketli ortalama, burada ince turuncu çizgi ve yirmi iki günlük üstel hareketli ortalama var. Önemli dirençler orta vadeli görünümler açısından ve yirmi iki buçuk bölgesi de aslında daha önce de test edilen ve e, zorlanılan bölgelerden önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Burada hareketin en azından bu üçgenden kurtulup en azından yukarı kırılırsa e, yukarı hareket başlatabileceğini ve aslında alımların da ivme kazanabileceğini söyleyebiliriz. Bu hareketin eğer yukarı doğru bir kırılım yaşarsa aşağı yönde de aslında yirmi bir T L seviyelerin altındaki kapanışlarla satışların da güçlenebileceği ve orta uzun vade açısından da aslında bir miktar daha e, ortalamalara yakınsayacağı, yani yirmi iki haftalık ortalamalar yirmi T L seviyelerinde oluşuyor. Buralara doğru bir hareket gerçekleşebileceği ve eski zirveleri olan aslında on dokuz yirmi T L bandına doğru bir e, geri çekilme yaşayabileceği gözleniyor. Genel olarak görünümün e, negatif olduğundan bahsedebiliriz. beş haftalık üstü hareketli ortalamanın da altında bulunuyoruz ve burada satımların hala en azından bir miktar daha hacimli olduğu e, gözleniyor. Şu anda satıcıların en azından daha güçlü olduğu görünüyor piyasada. Aselsan için son çeyrek bilançoları oldukça önemli. Son çeyrek bilançoları genel olarak şirketin karını daha iyi yansıtıyor ve burada beklentiler iyi bilançolar yönünde. Ancak şu anki en azından görünüm bir miktar daha yatay negatif bir hareket olduğunu söyleyebiliriz. Diğer hissemize de bakacak olursak Sasa'da bugün ciddi bir hareket yaşanıyor. yüzde dördün üzerinde bir fiyatlama var. Hemen aslında kaydedilmiş grafiği açacak olursak da <clears throat> Burada aslında yine aynı şekilde bir düşen hareketin yaşandığını ve burada bir konsolidasyon bölgesinin olduğu, yani kırk yedi lira ile hemen hemen kırk sekiz buçuk kırk dokuz lira aralarında önemli bir konsolidasyon bölgesi olduğunu görüyoruz. Son günlerde bu bölgenin içerisinde yer alıyor. Bugün neredeyse yirmi iki günlük üstü hareketli ortalamasına, yani elli T L seviyelerine kadar bir hareket gerçekleştirmesine rağmen burada bir gölge oluştu ve buradan satımların, en azından satışların geldiğini görüyoruz. Yani hem elli günlük basit hem de yirmi iki günlük üstü hareketli ortalama bölgesinden tekrardan bir tepki satışının yaşandığı, bu yükselişi hisseden çıkış fırsatı olarak değerlendirdiğini söyleyebiliriz yatırımcıların. Burada en azından hareketin bir miktar daha hacminin artması ve bu hareketin eğer yarın da teyitlenirse ve haftalık kapanışı da bu şekilde yeşil olarak gerçekleştirebilirse burada tekrardan aslında bir hareketin canlanabileceği bir sinyal olabilir haftalık kapanış da gelirse. Ancak şu anki görünümde bir tepki yükselişi olarak da kalabileceği göz önünde bulundurulmalı. Aşağı yönde kırk altı doksan kırk yedi T L seviyeleri önemli bir destek. Bu bölgenin altında günlük kapanışlarla satışlar güçlenebilir. Yukarıda ise aslında kırk sekiz buçuk kırk dokuz T L seviyeleri ve sonra da önemli ortalama dirençler bulunduğu için elli T L, hatta psikolojik sınırda olduğu için elli T L seviyeleri üzerindeki kapanışlarla burada bir hareket başlayabilir. Ancak unutulmamalı ki şurada görülmüş olduğu gibi düşen bir hareketin yaşandığı ve bu hareketin yukarı yönde tekrardan kırılması gerektiği, aynı zamanda orta ve uzun vadeli trendin tekrardan içine girebilmesi için elli dört elli beş T L seviyelerinin üzerine çıkılması gerektiği unutulmamalı. Yani Sasa'nın önünde önemli dirençlerin olduğu unutulmamalı. Burada bir miktar daha en azından konsolidasyon hareketi yaşanılabilir diyebiliriz. Fakat genel görünümde zaman zaman tepkiler yaşandığı da gözleniyor. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Bizi takip etmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlar yapmayı unutmayalım. YouTube'a da yapmış olduğunuz yorumlar üzerine bunların da videolarını çekiyor olacağız. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum.